Herkese merhaba, herkese selamlar. Kahraman İlker kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu btt ve holo. Evet arkadaşlar, bu videomuzda btt ve holo ne zaman çıkış yapacak? Yatırımcılarını üzen bu altcoin'ler ne zaman yatırımcısının yüzünü güldürecek? Bu videomda sizlere güzel bir sürprizlerim var. Btt ve holo olanlar bu videomu kaçırmadan sonuna kadar izlesinler. Videoma geçmeden önce kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı yapmayı da unutmayınız lütfen. Ayrıca Instagram hesabımız olan Kahraman İlker YouTube Instagram hesabımızdan bize mesaj atmanız dahilinde sizleri WhatsApp ve Telegram gruplarımızı da alacağız. Tamamıyla hepsi bizde ücretsizdir arkadaşlar. Hadi hep beraber gelin videomuza geçelim. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, her zaman olduğu gibi gelin CoinMarketCap'te neler oluyor, neler yaşanıyor onlara bir göz atalım. CoinMarketCap'te arkadaşlar gördüğünüz gibi 1 trilyon 752 milyar dolar civarında para havuz grubuna girmiş durumunda. Bu da ne demek oluyor? Fiyatların yukarı doğru ilerlemesini ve gelişmelerin de güzel yönde ilerlemesi yönünde bize ipuçları veriyor. Dünden bu yana arkadaşlar yaklaşık 200 milyar dolara yakın bir para piyasaya girdi. Bu da arkadaşlar gördüğünüz gibi Bitcoin'in 38.850 dolar civarlarında olmasına, Ethereum'un ise 2840 dolar civarlarında olmasına sebep oldu. Fiyat artışları genelde görünüyor. Piyasada bir hareketlilik var ama beklediğimiz bir hareketlilik olmamasına rağmen yine de bir umut veriyor. Yavaş yavaş hareketlenmeler olması insanları biraz da olsa mutlu ediyor. Çünkü yatırımcılar bu bir aydır epey kötü duruma düştü. Kabus yaşanır gibi oldu. Piyasalarında tekrar bu insanlar artık kazanması gerekiyor. Kazanmadığı takdirde arkadaşlar insanlar piyasaya küsecekler ve piyasadaki arkadaşlar bu para çıkışı artacak ve piyasaların daha da aşağı inmesine sebep olacaktır. O yüzden herhangi bir sıkıntı gelmeyeceği yönünde beklentilerimiz var. Umarım her şey de güzel gider. Şu an için piyasada öyle olumsuz bir hava söz konusu değil. Her şey günlük gülistanlık gibi görünüyor. Gördüğünüz gibi her taraf yeşil ışıklar yapmış. Yeşil mumlar durumunda devam etmektedir. Onun dışında arkadaşlar baktığımız zaman Bitcoin'in dominansı %42 olarak görünüyor. Bu da çok güzel. Yerinde saymasına rağmen dominansın alış ve satışlardan dolayı arkadaşlar Bitcoin'deki fiyatların çıktığını görüyoruz. Bu da güzel bir şeye işaret. Çünkü dominans arttığı zaman buradaki fiyatların artması riskli olabilirdi diğer kripto paralar için. Ama şu an o da diğer kripto paralara herhangi bir sıkıntı yaratmıyor. Bitcoin'in yavaş yavaş ilerli aşamalarda emin adımlarla ilerlemesi bizim için daha sağlıklı oluyor.
Dominansında bile %40 ile 50 civarında olması da gayet normal ve güzel görünüyor. Onun dışında arkadaşlar baktığımız zaman Ethereum'da gayet iyi bir artış göstermiş. %5.45'lik bir artış görünüyor. Tabi dünden beri iyi epey çıkışlar yaptı Ethereum'da Bitcoin gibi. Zaten bunların hepsini lokomotif görevi gören Bitcoin liderliğinde hepsi onları izlemeye devam ediyor arkadaşlar. Onun dışında dün WhatsApp grubundaki ve Telegram gruptaki arkadaşlarımıza, bizi takip edenlere Dogecoin ile ilgili dün akşamdan itibaren, 2 gün önceki akşamdan itibaren Dogecoin alabileceklerini, dün ve akşam geç saatlerde yükselmenin devam edeceğini, bugün de ilerlemesi olacağını söylemiştik. Ama öğleden sonra sıkıntı doğurabilir Dogecoin arkadaşlar. Ufak ufak da olsa biraz düşüşler yaşanabilir. Söyleyeceklerim hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Kendi görüş ve düşüncelerimizi söylüyoruz. Onun dışında arkadaşlar yine yani USDT'de nakit parada bekleyenler bir kısım insanlar var. Bunlar da artık yavaş yavaş yani doların çıkmasından dolayı da biraz nakitte kaldılar. Piyasanın oturmasını beklediler. Şu an piyasa yavaş yavaş oturduğu için de insanlar gördüğünüz gibi nakitlerinde biraz azalmalar var. Kripto paralara nakitlerini geçirmiş durumdalar. Bu da arkadaşlar çok güzel yani herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Umarım böyle devam eder. Şimdi genelde cumartesi ve pazar günleri durgunluk oluyordu veyahut da fiyatlarda düşüşler oluyordu. İnsanlar nakite geçip bekliyorlardı. Bakalım bu cumartesi pazar bizi neler bekliyor? Yani içimden biri istiyor ki ne cumartesi pazar sanki biraz daha hareketli geçecekmiş gibi geliyor. Ama geleneksel hale gelen 1,5-2 aydır her cumartesi pazar düşüşler de yaşanıyordu. Bakalım bu cumartesi pazar ne olacak? Umarım hafif hafif de çıkışlar devam eder. Çünkü Haziran'ın ortalarına doğru ve Temmuz ayında güzel güzel daha da kazançlar olacağı yönünde beklentilerimiz var. Evet arkadaşlar, videomuzun başında da söylediğimiz gibi Bittorrent ve Holo yatırımcılarını pek çok konuda üzmüştü. Peki bunlardan insanlar nasıl kurtulabilir deyince evet arkadaşlar o konumuza girmeye başlayalım. Gördüğünüz gibi Bittorrent arkadaşlar şu an 0,00396 sent dolar civarlarında seviyede. Gördüğünüz gibi yatırımcılarını uzun bir süredir maalesef yani sıkıntıya sokmuş durumda. Buradaki gibi uzun bir yükseliş yaptıktan sonra artık bir dahaki eski seviyelerine gelmedi. Neredeyse 2 aydır yatırımcısını perişan etmiş durumda. Aşağılara kadar indi. Gördüğünüz gibi bir aylık ve zararda var. Bir haftalık hareketlerimize baktığımız zaman yani gerçekten hüsran, çıkışlar inişler de olmuyor. Yani yerinden kımıldamıyor gibi. En ufak bir hareketlilik olsa, yukarı çıksa satış yapıp dipten geri alışlar yapacaklar ama insanlar buna da maalesef Bittorrent izin vermiyor. Yani yüzdelik olarak gördüğünüz gibi yüzdelik olarak yeşil gibi görünse bile yerinde saymaya devam ediyor arkadaşlar. Yani böyle bir fazla bir getirisi de şu an için yok.
Onun dışında arkadaşlar Holo'ya baktığımız zaman da Holo da aynı şekilde. Yani yatırımcısını aynı BTT, BitTorrent'teki gibi olduğu gibi birdenbire bir yükseliş yaparaktan aşağılara doğru inmeye başladı. Şu anki arkadaşlar dolar üzerinden 0,00957 sent olarak piyasada işlem görüyor. Yatırımcıları burada da 2 aydır beklenen bir yani bıkkınlık getirecek şekilde bir düşüşler var. İnsanlar ne yapacağını bilmiyorlar. Yani alalım mı, satalım mı, sattığımız zaman tekrar geri çıkar mı diye beklentileri var. Şimdi arkadaşlar Bittorrent ve Holo'daki görüşlerimize göre, yani yatırım tavsiyesi olmamakla beraber şu an yatırım matırım da yapmanızı dilemiyorum, söylemiyorum. Kendi fikir ve görüşlerimize göre arkadaşlar Bittorrent yani Temmuz ayın sonuna kadar bence 2 katını veya 3 katını yatırımcısına vereceği yönünde beklentim var. Benim yani bu yönde beklentim var. Çünkü epeydir yatırımcısını artık mahvetmiş durumda. Zaten fiyat olarak da kuruş olarak çok aşağılarda yatırımcısını kendisine çekebilir. İyi haberler de geleceği yönünde düşüncelerimiz var, beklentilerimiz var. Onun için Temmuz ayı sonuna kadar büyük bir ihtimalle bir hareketlilik Bitcoin'e de gelecektir. Onun dışında Holo'da da aynı şekilde dediğim gibi yani Temmuz ayın sonuna kadar yatırımcılarına güzel kazançlar getirir diye düşünüyorum. Yani alın şimdiden bekleyin demiyorum. Biraz hareketlilik olduğu zaman bakarsınız. Ona göre arkadaşlar yani kendi fikirlerinizi dünyanın en güçlü silahı olan beyninizi kullanaraktan yatırımlarınızı yaparsınız. Şimdiden sizlere alın bekleyin demiyorum. Zaten dipte olan kripto paraların çoğu her zaman dipten alındığı zaman ileri tarihlerde kar getiriyordur. Bunu biliyorsunuz. Yani burada gördüğümüz gibi holo bir zamanda yukarı çıktığı zaman bu düşüşlerin yaşanması kaçınılmazdı. Ama bu kadar düşer mi diye sorarsanız maalesef kimse beklemiyordu. Malum bu Elon Musk ve Çin'deki haberler piyasayı allak bullak etti. Tepeden aşağılara düşürdü. Tabii bu kripto paralarda bunu genelde her zaman yapıyorlar. İndirip geri çıkarıyorlar. Yani doldur boşalt gibi artık alışkanlık haline geldi. Eskiden beri kripto paralarda olanlar bunları biliyorlar. O yüzden temkinli hareketleri de etmeye çalışıyorlar. Zaten ağzı yanan insanlar bir aydır artık en ufak bir düşüşte bile zarara satış yapmaya başladılar. Bu da insanların daha da çok korkuya kapılmasını, insanların zarara uğramasına sebep oluyor. Onun dışında arkadaşlar dediğimiz gibi herhangi bir yani bakıyoruz CoinMarketCap'e devamlı para girişi var. Herhangi bir sıkıntı yok. Para çıkışı olsa yani insanların çıktığını veyahut da soğuk cüzdanlara geçtiği gibi imareler olur. Bunun tam tersi kriptolar para akışı var. CoinMarketCap paralarla dolmaya başladı. Bu da ne demektir? Her zaman ileri dönlü yönde kripto paraların yükseleceği anlamına geliyor. Buradan gördüğünüz gibi her taraf yeşillik. Yine de ama arkadaşlar stop koymayı, hızlı düşüşlere karşı temkinli olmayı unutmayınız. Çünkü cumartesi ve pazar günleri düşüşler oluyor ama umarım bu cumartesi pazar aksi olur. Yükselişler, güzel yükselişler gelir. O yönden beklentilerimiz var. Onun dışında arkadaşlar Bittorrent ve Holo'daki arkadaşlarımız lütfen biraz daha sabır etsinler. Güzel günler Temmuz'un sonuna doğru onların da yüzünü güldüreceğine eminim. Umarım 2x veya 3x'lere kadar çıkar. Çünkü 2x'te o geldiği zaman bile bazı yatırımcılarını kurtarmayacak derecede çok çok yükseklerden aldıklarını söylüyorlar. Umarım 2x kurtarır. En azından çıktığı zaman ileri dönemlerde asıl yaparaktan veyahut da zararlarını daha da aza düşürmüş olurlar diye düşünüyorum. Onun için arkadaşlar biraz daha sabredeceksiniz. Bekleyelim. Temmuz sonu diğer kripto paralarla beraber iyi günler olacaktır. Bittorrent ve Holo'da 2x bekliyoruz. Yani en kötü Temmuz sonuna kadar 2x beklentimiz var. Piyasalarda herhangi bir kötü haber gelmediği sürece, herhangi bir yani böyle kötü tweetler atılmadığı sürece herhangi bir sıkıntı görünmüyordur. Onun için Bittorrent ve Holo Temmuz ayının sonuna kadar 2x ve 3x beklentimiz vardır arkadaşlar. Söylediklerimiz yatırım tavsiyesi değildir. Kendi görüşlerimizi söylüyoruz. Arkadaşlar bu videomuzun daha sonuna geldik. Umarım kanalımızı beğenerek izliyorsunuz ve dinliyorsunuzdur. Çevrenizdeki arkadaşlara da tavsiye ederseniz, kanalıma abone olup yorumlarınızı yaparsanız, sizleri ücretsiz olan tamamen kanalımıza abone olun. Onun dışında Instagram hesabımız olan Kahraman İlker YouTube Instagram hesabına yazmanız yeterlidir. Sizleri tamamen ücretsiz olan WhatsApp ve Telegram gruplarımıza alalım. Birlikte daha da güçlenelim. Daha da birbirimize fikir alışverişinde bulunaraktan doğru yolda ilerleyelim. Bol kazançlar elde edelim arkadaşlar. Bir videomun daha sonuna geldim. Umarım sizlerin değerli vaktinizi boşa harcamamışımdır. Bir dahaki videomda tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanetsiniz. Bol kazançlar. Görüşmek üzere.